Arkadaşlar, şu bizim Brahma'mız. Biraz ufak boylu herhalde ama. Bunlar mavici arkadaşlar. Americano, iki horoz, bir, iki, üç tane tavuğumuz var. Üç tavuk var. Yalnız bunların yumurtaları evet mavi ama çok küçük. E, boyları da küçük zaten, yani ne kadar yumurtlayacaklar ki? Bunlar boyları da çok küçük. Aynı e, çıkım. Şu tavuğa bakın. Bir de bu tavuğa bakın. Tabii cinslerinden büyük. Bunlar yeni yerlerine geçtiler. E, bunlar kırk beş elli günlük falan. elli günlük yeni yerine geçti. Burayı boşaltmıştık. Temizledik yani sattık bunları. E, buradakileri. Yeni yerlerine geçtik. Burada ne var? Jumbo var. Japon var. Kıbrıs var. Bir de albino var. Arka tarafta da albino var. Dört çeşit var burada. Bunları artık damızlık mı yaparız? Kesimlik mi yaparız bilmiyorum. Yavaş. Bunlar damızlık. Bunlardan şu an yumurta alıp üretiyoruz. Bunlar damızlığımız. on beş tane var. on bir tane dişi var. dört tane erkek var. on beş tane. Burada on yedi tane var. on üç tane dişi var. dört tane erkek var burada da. Yani damızlıklarımız on üç, on bir, yirmi dört tane dişi damızlığımız var. Burada da güzel bir Kıbrıs'ımız var. Çok güzel. Ben çok beğeniyorum bunu. Biraz da hareketli o. Erkek o. Buradaki yavrularımız bir haftalık oldular artık. Bunlar bayağı semirdiler. Bunlar bir haftalık. Bunlara da yer ufak gelmeye başladı. yüz otuz tane var burada. Evet, yer ufak gelmeye başladı. Burada arkadaşlar yirmi beş günlük bunlar. Bakın. Bunların boylarına bakın. Büyük. Kaçma yok. Bunlar büyük. yirmi beş günlükler.
Aynı çıkım. Bakın buradaki yani boylarına bakın. Aynı çıkım. Bunlar da yirmi beş günlük. Bunları ayırdım. Bakın şundaki küçücük kaldı. Yani bunlar büyük bir ihtimalle kalabalıktan dolayı beslenememekten kaynaklı bir olay tahmin ediyorum. Burada üç tane Brahmamız var. Şurada iki tane, bir tane burada, üç tane. Bir tane de mavicimiz olması lazım. Burada bir tane de mavici olacak. Dört tane civcivimiz var. Bunlar ufak kaldı. Ufak kaldıkları için e, diğer kümeslerden ayırdım. İki bölüm yaptık. O yüzden ama ufaklar yani bunlardan daha ufaklar. Bunlar hemen hemen bayağı semirmiş ama bunlar ufak kalmışlar. Bunu bilen varsa da e, alta yorum olarak yazarsa sevinirim. Neden ufak kaldıkları? Ben tahminim beslenememek olabilir. Ondan kaynaklı olabilir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.